Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarından iyi günler. 98.6 frekansında yayın yapan Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Radyosu ve CÜ TV için hazırladığımız üniversitemiz bölümlerinin tanıtım programına hoş geldiniz. Ben Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencilerinden Eda Nazlı.
Ben Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencisi Zeynep Yiğit. Programımızın bu bölümünde Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nu sizlere tanıtacağız. Konuğumuz Yabancı Diller Yüksekokulu öğretim elemanlarından öğretim görevlisi Talha Altuntaş. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Biraz kendinizden bahseder misiniz hocam?
İsmim Talha Altuntaş, Gazi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği lisans ve yüksek lisans mezunuyum. Samsunluyum, 4 senedir de Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde Yabancı Diller Yüksekokulu'nda İngilizce öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Gerek hazırlık biriminde gerek de fakültelerde birçok farklı derslere girdim İngilizce olarak.
Sayın Hocam, üniversite tercihinde bulunacak arkadaşlarımıza okul tanıtmak ve onlara yardımcı olmak adına hemen sorularımıza geçiyoruz.
Tabii ki.
Sayın Hocam, Yabancı Diller Yüksekokulu hakkında kısa bilgi verir misiniz?
Yabancı Diller Yüksekokulumuz İngilizce öğretmenliği, İngiliz Dil Edebiyatı, İngilizce Fransızca mütercim tercümanlık, Alman Dili Edebiyatı, Fransız Dili Edebiyatı, nanoteknoloji mühendisliği ve isteğe bağlı hazırlık olarak adlandırdığımız, yani üniversite tercihlerinden sonra ben bir sene hazırlık okumak istiyorum diyen hazırlık öğrencilerine eğitim vermektedir. Bunun haricinde de üniversitemiz genelinde bulunan fakültelerde İngilizce, Almanca ve Fransızca derslerini vermektedir. Okulumuzun altyapısı olarak baktığımızda bir adet bilgisayar laboratuvarımız var, bir adet kütüphanemiz var, bir adet de konferans salonumuz bulunmaktadır. Bilgisayar salonunda öğretim elemanları gerekli durumlarda bilgisayar laboratuvarını kullanıyor. Konferans salonunda sene başında öğrencilerimiz için oryantasyon toplantıları oluyor, film gösterileri olabiliyor, öğretim elemanları için toplantılar düzenlenebiliyor. Ayrıca sene ortasında ve yaz tatilinde zaman zaman öğretim elemanları için teacher training olarak öğretmen eğitimi de veriliyor.
Evet.
Hocam, yüksekokulunuzun akademik kadrosu hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Yüksekokulumuzda şu an için 3 tane Almanca öğretim görevlisi, 3 tane Fransızca öğretim görevlisi, 23 tane de İngilizce öğretim görevlisi bulunmakta. Ayrıca bir tane de yabancı uyruklu öğretim elemanımız var bu sene. Fulbright programı kapsamında ana dili İngilizce olan Amerika'dan gelen bir öğretim elemanını misafir etmekteyiz. Bu sayede öğrencilerimiz için gerek dil eğitimi açısından gerek de sosyokültürel olarak aktarım sağlanması iyi olabiliyor. Öğrencilerimiz oradaki yaşam tarzını, kültürü de kolaylıkla anlayabiliyorlar. Bu açıdan faydalı oluyor diyebilirim.
Hocam, geçen yıl yerleşen öğrenciler bazında taban ve tavan puanlar kaçtı? Hangi puan türünde yerleştirme yapıyorsunuz?
Şimdi şunu belirtmem lazım. Biz yüksekokul olduğumuz için aslında bizim kayıtlı bir öğrencimiz olmuyor. Demin bahsettiğim bölümlere öğrenciler neydi sınavın adı? TYT ve daha sonrasında yapılan YDT sınavlarına giriyorlar. YDT sınavı dilden oluşuyor, dil sorularından oluşuyor. Daha sonrasında fakültelere, yani Almanca öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği gibi bölümlere tercih yapıyorlar ve bu bölümlerin zorunlu hazırlık eğitimi oluyor. İşte o zaman öğrencilerimiz bize gelmiş oluyor. Yani sözelden alıyor gibi diyebilirim. İlk başta sözel, ikinci aşamada ise yabancı dil sınavına giriyorlar.
Hocam, okulunuzdan mezun olacak öğrencilerin iş imkanları nasıl acaba?
Dediğim gibi yüksekokuldan sonra fakültelerine gidiyorlar. 4 sene orada eğitim aldıktan sonra İngilizce öğretmeni, tercüman ya da Alman dili edebiyatı mezunu olarak, Fransız dili edebiyatı mezunu olarak başlıyorlar. Bu bölümlerden mezun olan öğrencilerimiz formasyon da alabiliyorlar öğretmenlik dışındaki bölümlerde. Mezun olduktan sonra kamu kurumlarına bakacak olursak Milli Eğitim'de öğretmen olarak çalışabilirler. Yine Milli Eğitim'e bağlı özel okullarda, dil kurslarında çalışabilirler. Tercümanlık bölümü mezun öğrencilerimiz şirketlerde iş bulabilir. Onun haricinde yüksek lisans eğitimini tamamladıktan sonra aynı benim gibi yabancı diller yüksek okullarında, ülke geneli özel veya devlet üniversitelerinde, yine yüksek okulların hazırlık birimlerinde çalışabilirler. Aslında baktığımız zaman dili olarak kendilerini iyi geliştirirse herhangi bir yerde herhangi bir işi bulabilir diyebilirim yani.
Sayın Hocam, öğrenciler sizi neden tercih etmeliler?
Şimdi dediğim gibi bizi tercih edemiyorlar ama bu soruyu yabancı dil eğitimini neden tercih etmeliler veya bir sene hazırlık eğitimini neden almalılar şeklinde cevaplarsam daha iyi olur. Genelde bir sene hazırlık okuyan öğrenciler o bir senelerini kayıp sene gibi görüyorlar. Bu büyük bir yanlış. Ben de hazırlık okumuştum. Biz de öyle düşündük. Ama dili geliştirmenin yeri hazırlık eğitimidir. Çünkü bölümlerine gittiklerinde öğretmenlik okuyanlar öğretmenlik eğitimi, İngiliz dil edebiyatı alanlar ise dil edebiyatı öğreniyorlar. Ama dil eğitimi hazırlıkta veriliyor. Hazırlık eğitimine baktığımız zaman öğrenciler bir sene boyunca dört beceri olarak adlandırdığımız konuşma, dinleme, okuma, yazma ve alt beceriler olarak gramer yani dil bilgisi, kelime ve telaffuz derslerini alıyorlar. İngilizce öğretmenliği, İngiliz dil edebiyatı ve tercümanlığın İngilizce ayağında B2 seviye olarak mezun oluyorlar. Fransızca ve Almanca okuyanlar ise A2 olarak mezun olup bölümlerine gidiyorlar. Mezuniyet burada fakültelerine geçiş anlamına geliyor. İsteğe bağlı grupta ve nanoteknolojinin zorunlu hazırlığında okuyan öğrenciler ise B1 olarak bölümlerine gidiyorlar diyebilirim. Onun haricinde ise günümüzde artık yabancı dil bir seçenek olmaktan çıkıp bir zaruret haline geldi diyebiliriz.
Evet.
Gerek kamu kurumlarında gerekse özel sektörde iş aradığınız zaman Direkt yabancı dil biliyor musun? Hatta kaç tane yabancı dil biliyorsun gibi sorular geliyor. Yabancı dil bilen öğrencilerimizin kendilerini diğer rakipleri arasında öne atacağını söyleyebilirim. Ayrıca günümüzde baktığımız zaman bilim, teknoloji ve akademi alanındaki yapılan çalışmaların ekseriyetle yabancı dilde ve ekseriyetle İngilizce'de olduğunu görüyoruz. Bu açıdan ülkemizin uluslararası arenadaki temsili açısından veya kendinizi geliştirmeleri açısından diyebilirim öğrenciler için. Yabancı dil artık zaruret haline geldi diyebilirim. Sadece bilim, teknoloji ve eğitim de değil. Baktığımız zaman sosyal ve kültürel açıdan da birçok şey artık yabancı dil kaynaklı. Örneğin kullandığımız birçok sosyal medya uygulaması hep İngilizce bazlı veya insanlarla uluslararası olarak olayları takip etmek istiyorsanız, YouTube'da kaliteli video izlemek istiyorsanız ya da bilgilendirici şeyler öğrenmek istiyorsanız birçok şeyin yabancı dilde, İngilizce'de, Almanca'da ya da Fransızca dilinde olduğunu biliyoruz. Artık yabancı dil bilerek yani dünya vatandaşı oluyoruz diyebilirim. Onun haricinde hani atomu da parçalasak onu dünyaya satamadığımız sürece pek bir anlamı olmuyor maalesef.
Sayın Hocam, son olarak öğrencilerinize neler söylersiniz?
Öğrencilere ben her zaman şunu söylerim. Şu an ilk işleri öğrenci olmak ama üniversitede 4 sene boyunca ben ders çalıştım, ders çalıştım dememeliler. İlk olarak gerektiği kadar derslerini çalışsınlar. Ondan sonra iş kültürel ve sosyal faaliyetlere geliyor. Tabii burada şu da önemli, yani 4 senenin sonunda mezun olduğunda anıları sadece ders çalışmak ya da anıları sadece kafelerde oturup çay içmek olmamalı. Öğrenciliği yaptıktan sonra tanıyabildikleri kadar insan tanısınlar. Gezebildikleri kadar gezsinler. İnanın imkan var bizde. Bizde de vardı ama biz de böyle mırın kırın edip gezmiyorduk. Okuyabildikleri kadar okusunlar ve şunu derim, pişman olmayacakları her şeyi yapmış olsunlar. Herkesin kriterleri farklı oluyor, o konuda bir şey diyemem. Hani şu an lisans dönemindeki arkadaş ortamım olsa ben direkt buradan kalkıp koşarak Gazi'ye geri giderim. Yani hocalık da umurumda olmaz diyebilirim. Çünkü o günler en güzel günler ve geri gelmiyor yani. Mezun olduktan sonra da gerçek hayatta birçok tanıdığınız vardır. Gerçek hayatın sorumlulukları, zorlukları çok daha fazla oluyor. Bunları yapsınlar ama ilk olarak öğrenci olsunlar. Daha sonrasında da bu dediğim sosyal, kültürel, gezme, tozma her şeyi yapabilirler. Yurt dışına gidebiliyorlarsa kesinlikle gitsinler. Erasmus programı var, Work and Travel programı var. Ben de Work and Travel programıyla Amerika'ya gitme şansım olmuştu. Onun haricinde Avrupa Birliği tarafından düzenlenen sosyal sorumluluk projeleriyle de gidebilirler. Yani erken mezun olma gayretinde olmasınlar diyebilirim. Dolu dolu bir 4 sene ya da 5 sene geçirerek mezun olsunlar. Ondan sonra hayat zaten 65'e kadar monoton bir şekilde ilerleyecek.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Bugün Yabancı Diller Yüksekokulu öğretim elemanlarından öğretim görevlisi Talha Altuntaş hocamızla beraberdik. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için. Teşekkürler.
Hepinize iyi günler diliyoruz.